Maçın bitmesine son kırk saniye ve sekiz sayı fark var. Seyirciler umudunu kaybetmiş. Hatta bazıları salonu terk etmeye başlamıştı. Ancak tam o anda herkese yerine oturmasını söyleyen birisi vardı.
Upset with Manu.
Here's McGrady for three.
Tracy McGrady hayatımın en süper basketbol anı dediği o son otuz beş saniyelik şovuna başlamıştı. Tabi bu anlarda San Antonio'da ataklarını boş geçmiyordu. Yıldızlarla dolu karma bir takım. Son otuz saniye kala fark yine yedi sayı. Artık buradan dönmez diyenlere inat, yine McGrady sahnede.
Bowen is all over McGrady. Foul is picked up. Oh.
Şimdi işler kızışmaya başlamıştı. Çünkü Houston'ın bu ataktan dört sayıyla döneceğini kimse tahmin etmiyordu. Fark gitgide eriyor. Saatlerdir oturan seyirci ev sahibini alkışlıyordu. Artık sahada herkesin gözü McGrady'de. Rakipten iki kişinin baskısı onda. Tehlikenin farkındalar. Fakat maalesef engelleyemiyorlar.
Grady over Bowen for three. Yes!
Farkı iki sayıya tek başına düşüren Tracy McGrady'nin bench'e gidip oturduğunda ilk söylediği cümle eğer ki boş dönerlerse son topu bana verin oldu. Ki öyle de oldu. Son topta San Antonio'lu basketçilerin eli ayağı birbirine dolaştı. Şans eseri top McGrady'ye geldi. Tam da istediği buydu. Son beş saniye. Herkes rakip sahaya koşmaya başladı ve son dört saniye.
McGrady for the win. Yes! One point.
otuz üç saniye içinde tam on üç sayı. Basketbol tarihinin en akıl almaz geri dönüşlerinden biri ve bu hikaye tek bir adamın ellerinde kaleme alındı. Bu adam o gece sadece bir maç kazanmadı. Kendine inanan herkese son düdük çalana kadar asla pes edilmemesi gerektiğini gösterdi.